Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı seçimini biliyorsunuz, Sayın Cumhurbaşkanı'nın desteklediği Ersin Tatar değil, Tufan Erhürman kazandı. Dolayısıyla arada bir böyle serinlik olmasına rağmen tabii tebrik mesajı da iletildi. Ama arada çok büyük farklılıklar var, söylem farklılıkları var. Tabii bu dünden bugüne gelmiş bir şey değil. Çünkü daha önce yapılan müzakere süreçlerinde de şu an hali hazırda Cumhurbaşkanı olan Tufan Bey'in bir katılımı söz konusu. Orada bir görevi vardı. Ve Mustafa Akıncı döneminden gelen söylemler devam ettiriliyor çok net bir biçimde. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Erdoğan'ın söylediği ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yüklediği anlamla yeni Cumhurbaşkanı'nın ve yönetiminin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yüklediği anlam, yani şöyle söyleyeyim, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin yüklediği anlam bambaşka. Çünkü herkes şunu biliyordu, onlar federasyon istiyorlar şeyi vardı, iddiası vardı. Bunun üzerinden de bir soğukluk, bir serinlik girmişti işin içerisine. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yavru vatan olarak tanımlıyor olması. Hatırlayın zaten bu Mustafa Akıncı döneminde de Sayın Erdoğan'la aralarında bir sürtüşmeye, karşılıklı böyle tepkilerin verildiği bir şeye dönüşmüştü. Yani tırnak içinde ağız dalaşına girmişlerdi diyelim. Şimdi bakıyoruz, Cumhuriyetçi Türk Partisi Türkiye'de de bazı basın organlarına röportajlar veriyor. Bunlardan biri de bir kadın milletvekili Doğuş Derya. Doğuş Derya önemli bir isim, öne çıkan isimlerden biri. Ve Doğuş Derya'nın kim olduğu ile ilgili mesela bir tanımlama için baktığınızda, en basitinden bir işte sosyal medya taraması yaptığınızda kendisini şöyle tanımlıyor. Kıbrıs Türk Federe Devleti Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekili. Yani çok net bir biçimde bu kendi kimlik tanımlamasında yazıyor bu arada.
Evet.
Yani adını yazdığınızda, bir tarama yaptığınızda görüyorsunuz. Kıbrıs Türk Federe Devleti diye bir yer varmış. Ben bilmiyorum mesela, varmış demek ki. Çünkü kendisinin ki müdahale edip yani yazar bunu değiştirebilir eğer itirazı varsa. Ama demek ki bir itiraz yok. Kendini bu şekilde tanımlıyor. Dolayısıyla buradan da net bir fark ortaya çıkıyor. Şu anki yönetime bir gönderme tabii ki Sayın Erdoğan'ın sözleri. Ama şuradan bakalım. Onlar da kendilerini şöyle savunuyorlar.
Bir böyle derin devletin sanki arka bahçesiymiş gibi davranılıyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Biz işte Mustafa Akıncı döneminden gelen dediğim özellikle şunu vurguluyorlar. Yavru vatan ifadesini çok doğru bulmuyoruz. İşte kardeş vatanı olabilir ama biz yavru vatan değiliz. Biz başlı başına bir devletiz diyorlar. Ve bu anlamda da mesela Doğuş Derya'nın, çünkü artık iktidar partisi, çok net bir açıklaması var. Diyor ki, zaten söyledim yani kendisini Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin bir milletvekili olarak tanımlamakla birlikte federasyon deyince diyor hani rahatsızlık yaratıyor ama bir federe devlet diyelim. Çünkü biz kendi başımıza bir unsuruz. İşte efendim uluslararası anlaşmalarını yapabilen, görüşmelerini yapabilen ama aynı zamanda bu adada bir arada yaşayan ve birlik olan bir devlet olmak istiyoruz diyor. Söylüyor zaten. Diyor Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti de ve yöneticileri de bu minvalde konuşmalar yaparlarsa daha iyi olur. Yani bir takım görüşmeler yine yapılacak, hani süreçler işletilecekse onların garantörlüğü var. İşte İngiltere, Yunanistan ve Türkiye. Bizimle birlikte yürüsünler diyor. Yani bize dikta etmesinler diyor mealde ama bizimle birlikte yürüsünler ifadesini kullanıyor. Birlikte yürüyelim diyor. Yani biz başlı başına iradesi olan bir yönetimiz. Dolayısıyla kendi kararlarımızı da kendimiz vereceğiz. Ya yanımızda dursunlar ya önümüzden çekilsinler demeye getiriyor yani. Peki bu süreci ne tetikledi? Biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde işte yasa dışı bahisten tutun da kumar, ondan sonra daha farklı operasyonların yapıldığı, yani illegalitenin yükseldiği bir yer olduğu konuşuluyordu. Hatta bununla ilgili ifşalar yapılıyordu. Üzerine bir takım böyle işte tam anlamlandırılamayan cinayetler işlendi. Bu biraz da karşılıklı bir şeye dönüştü. Yani bu tepkiyi yaratan da orada hali hazırda gerçekleşen bir takım olaylar söz konusu. Dolayısıyla şimdi bugün bunlar yaşanıyor. Evet, çok net biçimde de yeni yönetim, biz kendi sözünü söyleyebilen bir devletiz ve federe devlet denmesini de tercih ederiz bu anlamda. Böyle yani bizim zihniyetimiz, anlayışımız bu diyor. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği sözlerde bu, yani çünkü şöyle bir vurgu yapılıyor. Hatta Doğuş Derya da bunu diyor. Yani bizi neredeyse işte Yunan yandaşı olarak adlandırıyorlar. Biz kendi iradesi olan bir devletiz ifadesini kullanıyor.
Peki çok özür dilerim. Yani emperyal...
Eğrisini doğrusunu bilmem. Yorum değil benimki ama kendisi böyle söylüyor. Emperyal derken de işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın vurgusu bu söylediğim açıklamalara geliyor. 11 gün önce konuşmuş Doğuş Derya bunları.
Anladım.
Yani aslında bu mesaj adaya dönük, mevcut yönetime dönük bir mesajdır diyorsunuz. Dikkatli olun, hani ne diyelim, hani yavru vatan olarak ana vatandan kopmayın demek mi bu?
Evet, yani yeni yönetime ve bu anlayışa bir mesaj.
Anladım.
Şimdi ama tabii bununla ilgili daha önce de bir şey söyleyeyim. Bakın Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamaları çok tahrikkar açıklamalar. Ve üzerine bir gazeteci arkadaşımız sizin de kanalınızda zaman zaman programlara çıkıyor, yorumlar yapıyor. Orada özellikle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin özel kalem müdürüyle ilgili, KKTC vatandaşlığı alması ile ilgili, orada olan olaylarla ilgili açıklamalar yapıp duruyor. Dolayısıyla şimdi Devlet Bahçeli'nin neden 82 KKTC diye bir açıklama yapması ve bir an önce bize bağlansınlar örtbasına girdiği de burada çok net biçimde anlaşılmış oluyor aslında. Durum şudur. Ya orada üzerlerine yavru vatan baskısı yaptıkça onlar da bunu bahane değil gerekçe olarak kullanacaklar. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Anladım.
Ve daha önce de söylemiştim. Akdeniz'de özellikle enerji sahaları noktasında bu açıklamalar son derece tehlikeli. Tabii ama biraz sonra oraya da geleceğiz zaten Tom Barrack açıklamalarında.
Evet, oraya birazdan geleceğiz. O zaman Murat Çabas, şimdi aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan Kıbrıs adası ifadesi kullanıyor. Yani aslında adayı bir bütün olarak görüp bir emperyal gücün menüsünde olduğuna dair bir takım duyumlar alıyoruz ya da böyle hislerimiz, böyle bilgiler bize geliyor diyor. Yani emperyalist gücün, belirli bir güçlerin, odağın nasıl yorumlayacaksak menüsüne koyduğu bir ada. Bunu, yani menü ne demek? Yani yemek yiyeceğiniz önünüzdeki listedir. Yani bunu yemeyi, adayı yemeyi birileri kafaya takmış anladığımız kadarıyla, ama burada hani adayı direkt bir bütün olarak görmesini de ben farklı yorumladığımı düşünüyorum. Yani farklı yorumlanması gerektiğini daha doğrusu düşünüyorum.
Çok özür diliyorum. Onun bir açıklamasını yapabilir miyim? Murat Bey zaten söyleyecektir ama şimdi garantörlük zaten adanın bütünlüğü üzerinde bir, yani Türkiye, İngiltere ve Yunanistan'ın garantörlüğü zaten buradaki bu kavganın bitmesi ve bütünlüğün korunması adına olduğu için bu vurguyu yapıyor.
Tabii. Anladım.
Tabii Murat Bey'in de ekleyeceği bir şey vardır muhakkak.
Tabii.